Abi yaya geçidi uygulaması var. Bilgin olsun. İhlalim var yaya geçidinde. Ceza işlem uygulanacak. Bak drone kaldırdık geride. Drone e, yaya geçidi denetimi yapıyoruz şu anda.
Tamam.
Veysel Bey, drone yaya geçidi denetimimiz var. Geride arkadaşlar drone kaldırmış vaziyetteler şu anda.
Evet.
İhlalim var yaya geçidinden ceza işlem uygulanacak.
Gördüm ama geçtiğini.
Bilgin olsun.
Geçti yanından.
Tamam yol vermemişsin yayaya. Bak drone denetim yapıyorum. Kaydımız mevcut. Tamam bir ceza işlemi uygulanacak.
Zaten.
Işıklarda kırmızı ışıkta geçmemiştim. Yaya yolda geçmişim. Yaya yoldan da 4-5 kişiyi yol verdim. Geçtiler yanımda. Hiç bilmediğim yerde ceza yedim. Neden yedim bilmiyorum. Yaya geçitlere yol vermemişim ama verdim. 4 kişi geçti. Kendi yolumdan devam ettim. Durdum ceza yedim.
Evet. Hanımefendi önce dediğim yere atladık. Önünde drone'umuz mevcut. Yaya geçidinde yayalara öncelik vermediğinize dair fotoğraf
Verdim o yolu.
Efendim neden işlem yapılmış? Neden dolayı işlem yapılmış?
Ne- neden ceza yediniz biliyor musunuz?
Biliyorum.
Neden efendim?
Öyle yazısı gelmiş.
Neden durduruldu acaba biliyor musunuz neden durduruldu?
Biz de bilmiyoruz, öğreneceğiz şimdi.
Yayalara öncelik vermediğinizden gerekli ceza işlemi uyguluyor.
Biz bir görüntüyü görebilir miyiz memur bey?
Bence gerek. Şu an burada şey yapıyorsunuz bence.
Yani görmek istiyorum yani.
Şuraya oynuyorsunuz. Başka bir şey yok.
Biz bir yere oynamıyoruz.
Biz orada bir sürü...
Bize oradan
Hayır memur bey. Ben
Hayır biz görelim,
da
orada bir sürü yaya geçti yani.
ona göre şey yapalım yani.
Ben yol verdim. Arkamda kalanlar oldu. Yoğun bir yaya trafik vardı orada. Biz yol verdik yani.
İtiraz edebilirsiniz. Böyle bir hakkınız var. Orada kamera çekim yaptı.
Ya kamera çekim yaptı da burada yani
Tamam biz görüntüyü görelim. Biz verdik ama yani vermedik tamam mı? Hatamız deriz yani.
o kadar teknolojikse burada geçiyorsa araç direkt de gösterin yolcuya.
Zaten Kadıköy'de herkes yola atlıyor. Yaya oluyorsa veririz yani. Aynen görelim. Görmeden
Tamam gelsin göstersin size de imza atarım.
İmza atmak istemiyorsunuz olarak oldu.
Evet.
Görüntüden sonra mı imzalayacaksınız şeyi?
Evet görüntüden sonra imzalayayım.
Yani bir görüntüyü görelim. Geçmiş miyiz? Geçtiysek tamam kabulümüz atarız. Ama geçmediysek atmayız.
Beyefendi buyurun. İmzadan imtina olarak belirttik kabul ediyorum.
İleride.
İleride atalım.
Duvara gidiyor.
Önünüzde otobüs var.
Bekledim bak bekliyorum.
Solundan geçmeye çalışıyorsunuz.
Hala geçenler var.
Önde yaya var.
Lan ben de ilerliyorum orada orada bir trafik.
İşte zaten önünüz dolu beklemeniz lazım.
Lan bu taksi de öyle geliyor hocam ne alakası var?
Taksi gibiyse zaten sıkıntı.
Hayır ben bunu kabul etmeyeceğim ya. Böyle bir şey var mı? Bekliyorum ben hocam. Bak o kadar.
Geçmiş.
Geçiyor mu?
Devam ediyor. Yayalar devam ediyor. Gelenler var.
Ha ilerliyorum ki adam geçsin.
Ama devam ediyorsunuz.
Yani Kadıköy
Beklemeniz lazım.
Ama buradaki bütün araçlar öyle memur bey.
trafiğinde yayanın sonu gelir mi acaba memur bey?
Ne alakası var?
Gerçekten anlamıyorum.
Şey itiraz hakkınız var bununla alakalı. Görüntüleri biz sunarız.
Ama şöyle.
Bence siz bunu bir kameraya gösterin yani. Bizi boş boşuna çekiyorlar.
Bence bunu gösterin aynen. Burada bir sürü araç var. Gösterin şurayı.
Biz kameraya yol vermiş miyiz, vermemiş miyiz?
Bizi boş çekmektense bence şu kameralar bu videoyu çeksin.
Şimdi şöyle bir şey var.
Buradan geçen bütün araçlar onu çekiyor. Siz herhalde burada bir kurban mı aradınız? Ben onu anlamadım.
Hayır hayır. Şimdi yaya geçitlerinde yaya yaklaştığı zaman
İhlali yapan sizsiniz. Neyin kurbanlarını
Hayır şu
Beyefendi orada bütün
Orada kayıtlarımız
an 30 kişi hala geçiyor.
araçlar öyle geliyor.
mevcut.
Hayır hayır.
Bence drone uçurmaya devam edin.
Kayıtlarımız mevcut zaten.
Bütün araçlar öyle geliyor.
Yayalar geçmeye çalışıyor. Sola doğru otobüsün yanından geçmeye çalışıyorsunuz. Durmuyorsunuz. Orada görüntüler devam
Hayır yayalar geçmiş.
Otobüs beklemiş orada. Otobüs yayayı
Otobüsler orada
Yayalar iki adım atıyor.
beklemiyor ki.
duruyor. Sıkıntı yok.
Biz zaten yoldan ayrılıyoruz.
Yayayı da arkama alıp yaya geçtikten sonra mı ceza yazıyorsun? Şu an durum tamamen böyle yani.
Hayır hayır. Orada durup
Ben bunu kabul etmiyorum abi.
Tamam itirazınızı yapalım.
Hakkımı da helal etmiyorum.
Tamam.
Ya özellikle size, size hakkımı helal etmiyorum abi.
İtirazınızı sulh ceza mahkemesine yapabilirsiniz. Tamam mı? Buyurun.
Bence devam edin. Bir 10 kişi daha ceza yazar.
Tamam buyurun.
Bir tane yazdınız, işlem bitti. Bunlar hep böyle yapıyor hocam.
Abi
Bunlar, bunlar hep böyle yapıyorlar. Bir tane kurban buluyorlar, cezasını yazıp gönderiyorlar. Başka yaptıkları hiçbir şey yok. Yaya ise yaya için gerekli önlemleri alsınlar. Orada hiçbir şey yok ki. Ya hiçbir şey yok. Yaya adına hiçbir şey yok.
Görüntülerde.